Bahri Dağdaş Uluslararası Tarımsal Araştırma Enstitüsü, hububat üretimini olumsuz etkileyen, süne ve ölümcül Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığına neden olan kene ile biyolojik mücadele başlatıyor. İlk etapta 50 bin keklik üretilecek. Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü ile Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü arasında imzalanan protokolle keklik üretimi projesi başlatıldı. Konya'da bulunan Enstitü Müdürü Fatih Özdemir, doğaya kekliklerin bırakılmasıyla kaliteli ve verimli buğday üretimine katkı sağlanacak. Keklikler süneler dışında Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığına neden olan kenelerle de besleniyor. Üreteceğimiz kekliklerin doğaya salınmasıyla hem tarımsal üretim hem de insan sağlığı açısından çoklu fayda sağlayacağız, dedi.
Bizim buradaki birinci amacımız doğada sayısı da azalmış olan bu gibi hayvanları doğaya kazandırarak biyolojik mücadele yapmak. Yani biz o zararlı böcekleri, böceklerin doğal düşmanı olan bu keklik gibi kanatlıları üretip doğaya salarak buğday üretimine, kaliteli ve verimli buğday üretimine fayda sağlamış olacağız. Nasıl? Süneyle mücadele ederek. Süne dışında biliyorsunuz bir de Kırım Kongo kanamalı ateşi ne neden olan keneler var. Bu hayvancıklar onlarla da besleniyorlar. Dolayısıyla çok yönlü hem bitkisel üretim açısından hem insan sağlığı açısından doğaya salımında çoklu bir fayda görüyoruz. Biz Ar-Ge kurumu olarak asıl bizim önceliğimiz, yani biz burada tamam keklik üretiyoruz ama maksadımız ya keklik üretelim salınsın değil. Öbür taraftan ana amacımız keklikle ilgili salım çalışmalarında bilimsel faaliyetler yürütmek. Yani buradan şunu algılıyoruz. Hani tamam keklik süneyi yiyor ama kekliğin salımındaki etkinliği ölçeceğiz. Mesela keklik salınan alanlar da böcek problemi var mı? Salınmayan alanlarla nasıl bir karşılaştırma yapacağız? Onları ölçeceğiz, değerlendireceğiz. Veya keklik salımı ile ilgili çalışmalar yapacağız. Salım zamanı ne zaman uygundur, ne zaman daha faydalı olur gibi bilimsel çalışmaları da bu projenin devamında ürettiğimiz kekliklerle ilgili yapacağız. Şu anda tabii bu gördüğünüz keklikler anaçlarımız bizim. 850 civarında anaç kekliğimiz var. Bu sayı 2000'e tamamlanacak protokol gereği. Bu görmüş olduğunuz kafesler anaç keklik kafesleri. Buradan yumurta elde etmeyi amaçlıyoruz. Kekliklerin salınacağı bölge hani Konya ile sınırlı değiliz. Biz zaten bir bölge enstitüsüyüz, uluslararası bir kuruluşuz. Ama protokol gereği Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü, biliyorsunuz bu süneyle mücadeleyi koordine eden genel müdürlük onlardır.
Dolayısıyla Türkiye'nin hangi bölgesinde süne sorunu varsa ve acilse, biyolojik mücadele yapılması gerekiyorsa onlar bize bildirecekler. Biz keklikleri oralara salım için yönlendireceğiz. Keklik salımlarını da Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü yapacak.